Çift kişilik oda 8. bölüm fragman analiz. Nilüfer Kaan tanışma anısı gündeme geliyor. Haber sunucusunun sorduğu soru ile Nilüfer ve Kaan'ın ilk tanışma hikayesi gündeme gelecek. Kaan olayları kendi bakış açısıyla aktaracak. Nilüfer bile isteye kahveyi üstüme fırlattı. Nilüfer ise romantik bir savunmayla yanıt verecek. Beni garson sandı ama insan anlamaz mı? Bu benim hayatımın aşkı. Bu sahne hem geçmişe dönüş hem de komik romantik bir sahne olabilir. Kaan'ın yorumu her şeyi değiştiriyor. Kaan tanışma anısını yorumlayınca hikaye beklenmedik şekilde değişecek. Bu yorum muhtemelen hikayeyi dramatize ederek anlatacak, ortam gerilecek. Nilüfer buna sinirlenecek ve Kaan'a çıkışacak. Yorumsuz anlatmak istiyorsanız ilk gece beni herkesin içinde nasıl şak diye öptüğünüzü de söyleyin. Bu cümle ortamı şoke edecek. Özellikle Begüm'ün şaşırması ilişkilerdeki bilinmeyen bağları açığa çıkaracak. İş yerindeki gerilim artıyor. Çetin, Kaan ve Sevil arasındaki sürtüşmenin artık profesyonel yaşamı etkilediğini söyleyerek ikisini uyaracak. İkiniz arasındaki bu husumet işe zarar vermeye başladı. Bu belki de ikiliyi bir süreliğine birlikte çalışmak zorunda bırakacak ve tansiyonu daha da yükseltecek. Sevil'in sürpriz itirafı, Nilüfer'in pişmanlığı. Sevil Nilüfer'e Kaan'a onun sayesinde büyük bir darbe vurduğunu açıklayacak. Sen olmasan yapamazdım. Nilüfer bu gerçeği duyunca vicdan azabı yaşayacak ve Kaan'a karşı duyguları yeniden alevlenecek. Kaan'ın Nilüfer'in Sevil'e yardım ettiğini öğrenmesi bölümü bitirecek büyük bir kırılma noktası olabilir. Kaan'ın anlatımı sonrası medyaya yansıyan bu hikaye Kaan ve Nilüfer'in tekrar gündeme oturmasına sebep olabilir. Sevil'in amacı Kaan'ı işten attırmak ya da projeden uzaklaştırmaksa finalde planın tıkandığı bir an yaşanabilir. Bölüm geçmişe dair romantik sahnelerle başlayacak. Sonra doğru artan gerilim ve ihanetlerle bitecek. Nilüfer'in pişmanlığı Kaan'ın öfkesine çarpacak. Sevil ve Nilüfer'in gizli işbirliği ortaya çıkma sinyalleri verecek. Finalde Kaan'ın Nilüfer'e karşı duygularının ve hayal kırıklığının karıştığı bir yüzleşme beklenebilir. Begüm'ün içsel çatışması baş gösteriyor. Nilüfer ve Kaan arasındaki öpüşme olayını öğrenen Begüm şaşkınlığını gizleyemez. Bu olay onun iş dünyasında Kaan'a olan ilgisi var mı sorusunu tetikler. Begüm kendi duygularını çözmeye çalışırken Nilüfer'e karşı mesafe koymaya başlar. Kaan ve Nilüfer zorunlu proje ortaklığına atanır.
Çetin ekip içindeki sorunları çözmek için Kaan ve Nilüfer'i aynı projeye atar. Birlikte vakit geçirmek zorunda kalan ikili bir yandan geçmişi konuşmaktan kaçınırken diğer yandan aralarındaki çekim yeniden hissedilir. Sevil'in Kaan'a karşı planı derinleşir. Sevil Nilüfer'in suç ortaklığını daha da kullanmak için onu manipüle etmeye başlar. Nilüfer'e "Kaan zaten seni hiçbir zaman sevmedi, hep oyun oynadı" diyerek onu kışkırtır. Ancak Nilüfer Kaan'la geçirdiği gerçek anıları hatırladıkça kafası karışır. Kaan medyadaki gücünü kullanarak imajı şekillendirir. Kaan, Nilüfer ve Kaan'ın tanışma hikayesini abartarak medyada yayımlatır. Bu haber Kaan'ın itibarını zedeler. Nilüfer ise kahraman gibi görünmesine neden olur. Kaan'a karşı öfkelenir ve hesap sormaya gider. Nilüfer'in geçmişten gelen bir sırrı ortaya çıkar. Sevil ile ortaklığı sırasında Nilüfer'in geçmişte Kaan hakkında topladığı gizli bir bilgi olduğu ortaya çıkar. Bu bilgi Kaan'ın iş hayatını tehdit edecek güçtedir. Nilüfer bu bilgiyi kullanmamak için çabalarken Sevil'in eline geçmesi durumunun kontrolünü kaybettirir. Bölüm sonunda Kaan, Sevil ile Nilüfer'in gizli konuşmasını tesadüfen duyar. Nilüfer'in kendisine bilerek zarar verdiğini anlayınca büyük bir kırılma yaşanır. Ancak Nilüfer'in "Ben bunu isteyerek yapmadım, pişmanım" sözleriyle bölüm biter. Nilüfer Kaan ilişkisi derinleşiyor. Kaan Nilüfer'e kırgınlığını açıkça dile getirir. "Beni en iyi tanıyan senken inandın mı gerçekten bana bunu yapabileceğime?" Nilüfer Kaan'ın sözlerinden etkilenir ama hala Sevil'le kurduğu ittifakın vicdan azabını taşımaktadır. Nilüfer Kaan'ın bir zamanlar ona yazdığı ama hiç göndermediği bir mesajı okur ve duygusal olarak sarsılır. Kaan Nilüfer'in artık ona güvenmediğini düşündüğü için geri çekilmeye başlar. Nilüfer Kaan'ın ona olan ilgisini kaybettiğini düşünerek Sevil'e yaklaşmayı azaltır. Sevil'in iplerden kaçışı. Sevil Nilüfer'in artık eskisi gibi kendisini desteklemediğini fark eder ve panik olur. Sevil Nilüfer'e geçmişte yaptığı bir iyiliği hatırlatarak onu manipüle etmeye çalışır. Sevil Kaan'dan Kaan aleyhine yeni bir medya sızıntısı yapmasını ister. Kaan geri adım atar. Sevil ofiste kontrolü kaybetmeye başladığını hisseder ve Çetin'e yakın durmaya çalışır. Sevil Çetin'e duygusal yaklaşır. Ama Çetin onun niyetini anlar ve profesyonel bir mesafe koyar. Kaan'ın konum değişimi. Kaan artık her iki tarafın da güvenini kaybettiğini fark eder ve durumu lehine çevirmeye başlar. Kaan, Sevil'in planlarının riskli olduğunu anladığında taraf değiştirmeye hazırlanır. Nilüfer Kaan'a "Artık tarafsız ol. Bu insanların hayatı senin hikaye malzemen değil" der. Kaan Sevil'e gizli görüşmesinin görüntülerinin birinin eline geçtiğini öğrenir. Kaan geçmişte yapılan bir adaletsizliği öğrenip ilk kez onun tarafında yer almayı düşünür.
Begüm'ün dönüşümü. Begüm Kaan'a olan duygularının karşılıksız olduğunu anladığında duygusal bir çöküş yaşar. Nilüfer Begüm'le yüzleşmek ister ama Begüm uzak durur. Sevil Begüm'ü yeniden kazanmak için ona Nilüfer hakkında bazı sert gerçekler söyler. Begüm ilk kez Sevil'e açık açık karşı çıkar. Bana artık ne yapacağımı sen söyleyemezsin. Begüm Çetin'le işbirliğini artırır. Şirkette bir iç denetim başlatılır. Şirket içi kriz ve toplu hesaplaşma. Çetin ekip içi çatışmaların büyümesi üzerine tüm tarafları bir araya toplar. Nilüfer ve Kaan yüzleşme sırasında gerçekleri herkesin önünde konuşur. Duygusal bir an yaşanır. Sevil köşeye sıkıştığını anlayınca son kozunu oynar. Kaan hakkındaki eski bir suçu açıklamakla tehdit eder. Ancak Çetin Sevil'in gizli planlarını çok önceden öğrenmiş ve delil toplamıştır. Çetin Sevil'i şirketten uzaklaştırır, Nilüfer ise gözyaşları içinde Kaan'la tekrar yüzleşir. Beni affetmen mümkün mü?
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.